Dizisi yeni bölümde Ceyda en son Dilan ile Çınar arasındaki bağı gördükçe her ne kadar deliye dönse de Hacer Ceyda ile konuşup artık Dilan'ın son günlerinin yaklaştığını söyleyecek ve Ceyda bunları duydukça çok mutlu olacak. Çünkü Ceyda'nın tek amacı Dilan'ın konaktan gitmesi ve konağın hanımının kendi olması. Tarık ise yeni bölümlerde Baran'ı her ne kadar tuzağa düşürmek istese de Baran son anda uyanıp Tarık'ın tuzağına düşmeyecek. Çünkü Baran en son Nihat'ın kendisini vurmadan önce Tarık ile konuştuğunu öğrendi ve artık Tarık'a asla güvenmeyecek. Ve yeni bölümlerde artık Dilan ve Çınar'ın çok dikkatli olmasını isteyecek. Hacer en son Tarık'la bir anlaşma yapıp Hasan'ı mezara, Baran'ı da hapishaneye göndermek için yeni planlar yaptı. Ve Tarık da Karabeylerin başına geçmek için elinden geleni yapacak. Hasan ise en son silahı beline taktıktan sonra her ne kadar Dilan'ı vurmak istese de sonradan Hacer'in tuzağına düşeceğini anlayacak. Ve bu yüzden son anda Dilan'ı vurmaktan vazgeçecek. Ve yeni bölümlerde en son Mira'nın muskası kendindeydi. Ve bundan sonra Hacer'le konuşup kendisini tuzağına çekerse bütün gerçekleri Baran ile Dilan'a anlatacağını söyleyecek. Ve Hacer de Hasan'ın bir kez daha ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlayacak. Ve Dilan en son Çınar'ın doğum gününü kutladıktan sonra eğer Miranda yaşasaydı Çınar'ın yaşında olacağını söyleyecek. Ve dünyaları artık Çınar'ın ayağının altına serecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.